Herkese merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda en çok istediğiniz konu olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler ile karşınızdayız. Karmaşık sayılar da bu konuyla iç içe olduğu için bu konumuzdan hemen sonra karmaşık sayıları da anlatacağız sizlere. Öncelikle ilk videomuzda ikinci dereceden denklemi tanımayla başlayacağız. A B C eleman reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere A x kare artı B x artı c eşittir sıfır ifadesine ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Bakın şu eşittir sıfır olmasa, yani eşitlik olmasa buna cebirsel ifade denir. Ama bir şeyi eşittir deyip sıfıra ya da farklı bir ifadeye eşitlerseniz bu artık denklem olur arkadaşlar. Şimdi A B C eleman reel sayı diyor. Demek ki x kare ve x'in katsayısı ve sabit bütün sayılar olabilir reel anlamda. Ve a sıfırdan farklı olmak zorunda diyor. Çünkü a sıfır olursa x kare yok olur ve bu denklem birinci dereceye düşer, değil mi? Bir denklemde veya bir cebirsel ifadede en büyük kuvvet kaçsa onu o derecenin ismiyle zikrederiz arkadaşlar. Burada en büyük kuvvet iki olduğu için ikinci dereceden denklem diyoruz. Üçüncü kuvvet olsaydı en büyük kuvvet üçüncü dereceden denklem derdik. Ve bir denklem kaçıncı derecedense o kadar kökü vardır arkadaşlar. İkinci dereceden denklemin kökü kaç tane olacaktır o zaman? İki tane olacaktır. Evet, ilk sorumuz ikinci dereceden denklemi tanımayla alakalı. Bu ifade x'e bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ise m artı n artı k toplamı kaçtır? Bakın x'e bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemmiş. O zaman bu üçüncü kuvvetin yok olması lazım. Tabi bunun yok olması için x'e sıfır veremem arkadaşlar. Ne yapacağım? Kat sayısını sıfır yaparak yok edeceğim. O halde m eksi beş eşittir sıfırdan m eşittir beş gelecektir. Bu bir. İkincisi burada y gibi bir bilinmeyen var. İkinci bir bilinmeyen ama bizim denklemimiz x'e bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli olacak. Yani ikinci bir bilinmeyenin olmaması gerekir. O zaman bunun da yok olması için k artı üç ne olmalı? sıfır. Bu durumda k eşittir eksi üç. Bu da ikinci değerimiz. Şimdi bunları yok ettik. Bunlar yok artık. Şu iki ifadeye bakacak olursak şu zaten sabit arkadaşlar. Bunun da derecesi nedir? bir. O zaman bunun ikinci dereceden olması için mecburen bunun kuvveti kaç olmalı? iki olmalı. Çünkü başka x'li bir şey kalmadı arkadaşlar. O halde n artı m'yi de kaç bulmuştuk? beş. Eksi yedi eşittir ne olsun istiyoruz? iki. Buradan n eşittir dört geliyor. Bakın bu m, k, n değerlerini yerine yazdığınızda bu ifade ikinci dereceden bir bilinmeyenli denkleme dönüştüğünü göreceksiniz. Bunların toplamını soruyor bize. beş eksi üç, iki, dört daha altı olarak cevabımız bulunacaktır. Evet, ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi tanımış olduk. Şimdi gelelim bu denklemin kökleri nasıl bulunur? Madde madde yazdık buraya arkadaşlar. Bunları tek tek uygulamamız lazım. En önemlisi birinci madde. Denklemde eşitliğin bir tarafı sıfır yapılmalı. Denklem karmaşık bir şekilde verilebilir arkadaşlar bize. Mesela şurada olduğu gibi denklemin bir tarafını sıfır yapmadan kök bulamazsınız. Bu mümkün değil. Çünkü kök dediğimiz şey sıfırları demektir. Denklemi sıfır yapan ya da her iki tarafı eşit getiren değer demektir. İkinci maddede ifade çarpanlarına ayrılır. Şimdi denklemin bir tarafını sıfır yaptık. Diğer tarafta ifadenin kendisi oluşacak şu şekilde. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırıyoruz. Sonra her bir çarpan sıfıra eşitleniyor arkadaşlar. Ve çıkan x değerleri Denklemin kökleri oluyor. Diğer bir deyişle sıfırları. Bakın bu kelime de karşınıza çıkabilir. Der ki işte aşağıdaki denklemlerin sıfırlarını bulunuz der. Anlayın ki köklerini bulacaksınız. Denklemin bir tarafını sıfır yapmamızdaki maksat budur. Denklemin köklerinin oluşturduğu kümeye ise çözüm kümesi denir. Yani bizden denklemin çözüm kümesi istenirse o denklemin köklerini bulacağız. Şimdi burada birkaç alıştırma yapalım. Sonra karma bir şekilde daha orta seviye ve zor seviye soruları göreceğiz. X kare eksi x eksi altı eşittir sıfır. Öncelikle denklemin bir tarafı zaten sıfır olduğu için birinci maddeyi geçtik direkt. Ne yapacağım? Burayı çarpanlarına ayıracağım. Yeri gelmişken şunu da söyleyelim. En başta söylemedik ama bu konuyu iyi yapabilmeniz için çarpanları ayırmayı çok iyi biliyor olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü her yerde onu yapacaksınız. Yani çarpanları ayırma uygulayacaksınız. Eğer eksiğiniz varsa çarpanları ayırmada bu videoyu durdurun. Önce çarpanları ayırmayı halledin. Ondan sonra tekrar buradan devam edin mutlaka. Yoksa burada çarpanları ayırmada sürekli takılırsınız. Esas maksada ulaşamazsınız bir türlü. Ve ben de çarpanları ayırmayı biliyorsunuz kabul ederek hızlı geçeceğim o aşamaları. Şimdi burası eksi üçe iki diye ayrıldı. Burası da x x diye, yani x eksi üç x artı iki eşittir sıfır oldu. Şimdi her bir çarpanı sıfıra eşitliyorum bakın. Birinci çarpanı sıfıra eşitlediğinizde çıkan üç değerini yerine yazdığınızda sıfır çarpı bir şeyden sıfır yapar. Demek ki bu denklemin bir köküdür. Veya şunu düşünebiliriz. İkinci çarpanın içini sıfır yapan değer de kök olur. Dolayısıyla x eşittir eksi iki, bu da ikinci kökümüz olacaktır. O halde çözüm kümemiz eksi iki, üç olacaktır. Biliyorsunuz kümede küçükten büyüğe yazıyoruz arkadaşlar ifadeleri. Cevap şıklarında hep bu şekilde olur test sorularında. B şıkkına bakalım. Eksi yedi eksi üç diye ayırıyorum. Burası da x'e x, yani x eksi üç x eksi yedi eşittir sıfır oldu. Birinci çarpandan x eşittir üç geliyor. İkinciden x eşittir yedi geliyor. Çarpanları ayırmaktaki maksadımız, amacımız bu denklemin sıfırlarını daha iyi görebilmek içindir. Çünkü çarpma işleminde bir çarpan sıfır olursa hepsi sıfır gelecektir. O yüzden her çarpanı tek tek sıfıra eşitleyip tüm olasılıkları, yani tüm kökleri çözüm kümesine alıyoruz. Bu durumda bu ifadenin çözüm kümesi ne olacaktır? üç virgül yedi şeklinde olacaktır. C şıkkında bakın denklemin bir tarafı sıfır değil arkadaşlar. İki tarafta da cebirsel ifadeler var. O zaman ya bunu sağ tarafa ya da bunu sol tarafa atarak bir tarafı sıfır yapacaksınız. Burada tercih size ait. Sağdakileri sola atıyorum. Eksi beş x artı iki eşittir sıfır. Şimdi burası üç x'e x. Burayı da ikiye bir ayırıyorum. üç x, iki x, beş x yaptı. Ama eksi beş x yapması için bu x'ini eksi veriyorum. Bu durumda tabi yazarken nasıl yazıyorduk? Karşılıklı üç x eksi iki çarpı x eksi bir eşittir sıfır oldu. Demek ki köklerimiz bunu sıfır eşitlediğinizde iki bölü üç geliyor. Bunu sıfır eşitlediğinizde bir geliyor. O halde çözüm kümesi iki bölü üç daha küçük olduğu için önce onu yazıyorum. Virgül bir şeklinde olacaktır. D şıkkında bakın bunu iki yoldan yapabilirsiniz. Birincisi çarpanları ayırma kullanırsınız. Burada iki kare farkı vardır aslında değil mi? iki, x'in karesi eksi üçün karesi eşittir sıfır. X eksi üç çarpı x artı üç eşittir sıfır. Birinci çarpandan üç geliyor. İkinciden eksi üç geliyor. Demek ki çözüm kümesi neymiş? Eksi üç, üç şeklinde olacakmış. Ya da şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadarki olan ifadelere dikkat ederseniz iki tane x'li ifade vardı hep.
Burada ise tek bir tane x'li ifade var. Sadece x kare var. Bunu yalnız bırakabilirsiniz. Eksi dokuzu karşıya atarım. X kare eşittir dokuz. Daha sonra karekök alırım. Mutlak x diye çıkar, eşittir üç. Demek ki x eşittir bir eksi üç olur. Bir de artı üç olur. Bakın yine aynı çözüm kümesini elde edersiniz. Tek bir tane x'li ifade varsa yalnız bırakabilirsiniz. Ama iki tane kuvveti farklı x'li ifade varsa bunları yalnız bırakamazsınız. O yüzden çarpanlara ayırma kullanmak zorundasınız. Diğerine bakıyoruz. Yine tek bir x'li ifade var. O zaman yalnız bırakabilirim. iki x kare eşittir altı, yani x kare eşittir ne geldi? üç. Bu durumda karekök alırım arkadaşlar. Mutlak x eşittir kök üçten x eşittir bir eksi kök üç gelir. Bir de x eşittir artı kök üç gelir. O zaman çözüm kümesi eksi kök üç artı kök üç şeklinde olacaktır. Son olarak F şıkkında iki tane x'li ifade var. Dereceleri farklı. O zaman burada x'i yalnız bırakamam. Çarpanları ayırma kullanacağım. Tabi sabit de olmadığı için bu şekilde yapamam arkadaşlar. Ortak parantez alabiliriz bakın. X eksi dört gelecektir, eşittir sıfır. Şimdi çarpanlarına ayrılmış oldu. Birinciyi sıfıra eşitlersem x eşittir sıfır geliyor. İkinciden de x eşittir dört geliyor. O zaman çözüm kümemiz sıfır virgül dört olarak bulunacaktır. Şimdi biraz karmaşık sorular çözelim denklemle ilgili. Bu denklemin çözüm kümesi nedir diyor. Bakın burada bir tam kareli ifade var. Bunu açarsak nasıl olacak? Birincinin karesi dört x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört x artı bir şeklinde oldu. Eksiyi burada içeri dağıtıyorum. Parantez kalkınca arkadaşlar barajın suyu içeri dolmaya başlar. Eksi içeri dağılacaktır. Yani eksi üç x eksi yedi x artı beş olacak, eşittir sıfır. Burada dört x kare eksi üç x kare nedir? X karedir. Bakın kuvvetleri aynı olan terimler arasında toplama çıkarma yapılabilir arkadaşlar. Burada dört x kare ile dört x'i toplayamayız mesela. dört x eksi yedi x eksi üç x olacak. Artı bir artı beş artı altı olacaktır. Yalnız şurada bir hata yapmışız. Artı beş eksi ile çarpılınca ne olacak? Eksi olacak. Yani artı bir eksi beş eksi dört gelecek arkadaşlar. Şurası kusura bakmayın. Eşittir sıfır diyoruz. Şimdi burası eksi dört. Burası eksi üç x. O zaman burayı eksi dörde bir. Burayı da x x diye ayırırsak nasıl oldu? X eksi dört çarpı x artı bir şeklinde oldu. Eşittir sıfır. Birinci çarpandan dört geliyor. İkinciden eksi bir geliyor. Demek ki çözüm kümemiz eksi bire dört olacakmış arkadaşlar. Şimdi bu seferki sorumuzda da bir denklem verilmiş. Bunun kökü söylenmiş bize arkadaşlar. K kaçtır diyor. Bir denklemin kökü o denklemi sağlar. Yani illa denklemin bir tarafının sıfır olmasına gerek yok. Mesela x kare artı dört x eşittir beş x eksi üç artı üç x kare gibi bir denklem var. Bunun bir tarafını sıfır yapmanıza gerek yok eğer size kök verilmişse. Bu eksi ikiyi yerine yazdığınızda iki tarafı da eşit getirecektir eksi iki eğer bunun kökü ise. E burada da burası sıfırsa o zaman bu eksi ikiyi solda yerine yazdığında solu da ne yapması lazım? Sıfır yapması lazım. Çünkü kök dediğimiz şey denklemin iki tarafını da eşit getiren şeydir. O halde x yerine eksi iki veriyorum. Eksi ikinin karesi eksi k artı yedi eksi iki eksi k artı on bir şeklinde olacaktır. Eşittir sıfır diyoruz bir de. Eksi ikinin karesi dört yaptı. Bu eksi bu eksiyi artı yaptı arkadaşlar. ikiyi de içeri dağıtırsam Artı iki k artı on dört eksi k artı on bir eşittir sıfır. iki k eksi k artı k yaptı. dört, on sekiz, on bir daha yirmi dokuz. Karşıya attım. K eşittir eksi yirmi dokuz olarak bulunacaktır. Diğer soruda da bakın bu sefer denklemin çözüm kümesi olarak verilmiş bize. Çözüm kümesi dediğimiz şey nedir zaten? Köklerin kendisinin oluşturduğu küme değil mi arkadaşlar? O zaman bu denklemin köklerine bir ve dörtmüş. Buna göre m artı n toplamı kaçtır? Önce bir kökünü veriyorum denklemde x yerine. Ne yapacaktır denklemi? sıfır yapacak. O halde bir eksi m artı n eşittir sıfır. Şu ikisini sağ tarafa atıyorum. M eksi n eşittir bir olacaktır. X yerine dört yazınca ne olması lazım? Denklemi sağlaması lazım. Çünkü kökü arkadaşlar. O halde on altı eksi dört m artı n eşittir sıfır. Yine bu ikisini sağ tarafa atıyorum. dört m eksi n eşittir on altı oldu. Şimdi iki tane denklem var m ve n'ye ait. Bunu getirip altına yazıyorum. Eşittir bir. İster m'yi yok edin, ister n'yi yok edin fark etmez. İster yerine koyma yöntemi kullanın, ister yok etme yine fark etmez. Ben burada bu denklemi eksiyle çarpıyorum. İkinci denklemi dört m eksi m daha üç m yaptı. Eksi n artı n yok oldu. on altı eksi bir on beş yaptı. Buradan m eşittir beş geldi. M yerine beş yazarsam attım. Eksi dört yaptı. Eksi n eşittir eksi dörtten n eşittir dört geldi. O halde m artı n toplamı dokuz olarak bulunacaktır. Kare şeklindeki metal levha ısıtılınca bir kenarı yedi santim, diğer kenarı üç santim uzayarak dikdörtgen oluşuyormuş. Oluşan dikdörtgenin alanı yüz on yedi santimetre kare ise karenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şu şekilde kare bir levha var arkadaşlar. Atıyorum şu kenar yedi santim uzuyormuş. Diğer kenarda üç santim uzuyor. Şurası da üç santim uzamış olsun. Bunları böyle birleştirince tabii levha şöyle genleşmeye başlıyor. Bir dikdörtgen oluşuyormuş. Bana diyor ki bu karenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Karenin bir kenarını soruyorsa o zaman karenin bir kenarına x diyorum. Burası da x olacak. Şu kenar yedi santim uzamıştı. O zaman burası yedi oldu. Yani şu iki nokta arası. Bu iki nokta arası da kaçtır? üç santim uzamıştı. Şimdi dikdörtgenin bir kenarı, kısa kenarı x artı üç oldu. Diğer kenarı da x artı yedi oldu. Dikdörtgenin alanını vermiş bana. Alan nasıl bulunur dikdörtgende? Kısa kenar çarpı uzun kenar değil mi? Bu ne olacak? Eşittir yüz on yedi olacaktır. Şimdi bu ikisini çarpıyorum. X kare artı yedi x, üçü dağıtıyorum. Artı üç x artı yirmi bir eşittir yüz on yedi. Yani x kare artı on x, yüz on yediyi buraya alırsak eksi doksan altı olacaktır. Eşittir sıfır. Burası on altıya altı diye ayrılır. on x yapması için toplamının küçük olana eksi veriyorum. Burası da x x oldu. Yani x artı on altı çarpı x eksi altı eşittir sıfır. Buradan x eşittir eksi on altı geliyor. Birinci çarpandan, ikinciden de altı geliyor. Tabi uzunluk sorusu olduğu için x'te bir kenar uzunluğu olduğu için arkadaşlar negatif olanı alamayız. Cevabımız altı olacaktır. Bir diğer sorumuz A B C üçgeninde B D A C'yi dikmiş. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi iki tane dik üçgenimiz var yan yana. Bir kenarları ortak bakın. O zaman mesela A B D üçgeninde Pisagor uyguladığınızda D B kenarına ait bulduğunuz eşitlik aynı zamanda D C B üçgeninde Pisagor uyguladığınızda bulduğunuz eşitliğe denk olacaktır. Bu durumda şunu yapıyoruz. D B'nin karesi artı kısa kenarların kareleri toplamı eşittir x artı dördün karesi olacaktır. İkinci üçgende de Pisagor uygularsak D B'nin karesi artı diğer kısa kenar yirmi beş eşittir iki x eksi birin karesi olacaktır. Şimdi burada D B'nin karesini yalnız bırakırsak ne olacak? X artı dördün karesi eksi dört olacak değil mi? Bunu karşıya attım. Burada da D B'nin karesini yalnız bırakırsam iki x eksi birin karesi eksi yirmi beş olacak. Bunu karşıya attım. E şimdi bunları karşıya atınca ikisi de D B'nin karesine eşit olmadı mı arkadaşlar? O zaman bu ikisi birbirine eşittir. Şimdi burada şu iki ifadeyi açalım. X kare artı sekiz x artı on altı eksi dört eşittir dört x kare eksi dört x artı bir eksi yirmi beş. Şu ifadelerin hepsini sağ tarafa atıyorum. dört x kare var. Eksi x kare gelecek. üç x kare oldu. sekiz x bu tarafa eksi olarak gelince eksi dört x ile de toplanınca eksi on iki x olacak. Burası on ikidir. Burada da bir eksi yirmi beş yani eksi yirmi dört var. Eksi on iki eksi yirmi dört daha eksi otuz altı yaptı, eşittir sıfır. Burada önemli bir noktaya daha değinelim. Bakın üç x kare, on iki x ve otuz altı bu üç katsayıda ortak bir bölene sahip. üçü de üçe bölünüyor değil mi? O halde üç parantezini aldığımı düşünürseniz x kare eksi dört x eksi on iki eşittir sıfır olacak. Bu üçü karşıya attığınızda bölme olarak geçecek. sıfır bölü üç nedir? sıfırdır. Yani bu yok oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir denklemde karşı taraf sıfırsa katsayıları bölen bir sayı varsa o sayıyla katsayıları sadeleştirip daha küçük ifadeler arasında çarpanlar ayırma yapabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi bakın burada eksi altıya iki diye ayrıldı. Burası da x x yani x eksi altı çarpı x artı iki eşittir sıfır oldu. Buradan x eşittir altı geliyor. Bir de eksi iki geliyor. Tabii yine uzunluk sorusu, dikkat edin. Ben x yerine eksi iki versem burayı negatif yapıyor. Burayı pozitif yapıyor ama burası negatif oluyor. O zaman olmaz. O zaman x ne olacaktır? altı olacaktır. Ve geldik son sorumuza. yirmi dört öğrencinin bulunduğu bir sınıfta her sıraya eşit sayıda öğrenci oturmuştur. Eğer her sıraya iki öğrenci az otursaydı bir sıraya daha ihtiyaç duyulacaktı. Buna göre sınıfta kaç sıra vardır? Diyelim ki sınıfta altı tane sıra olsa her sıraya eşit sayıda öğrenci oturduğuna göre bir sıradaki öğrenci sayısını nasıl bulursunuz? Öğrenci sayısını sıra sayısına bölersiniz değil mi? Eşittir dört tane öğrenci vardır bir sırada dersiniz. Bana sorulan sınıftaki sıra sayısı olduğu için sıra sayısına ben x diyorum.
Bu durumda bir sırada kaç öğrenci olur? Toplam öğrenci sayısı yirmi dört, toplam sıra sayısı x. Yani yirmi dört bölü x tane öğrenci var bir sırada. Peki tam tersini düşünelim. Sıra sayısını biliyorsunuz ve bir sıradaki öğrenci sayısını biliyorsunuz. Bütün sıralarda da eşit öğrenci oturduğunu biliyorsunuz. Sınıf mevcudunu nasıl bulursunuz? Diyelim ki bir sırada beş öğrenci oturuyor. Toplamda altı sıra var. altı çarpı beş derseniz otuz tane öğrenci var dersiniz değil mi? O zaman yirmi dört bölü x tane öğrenci varsa bir sırada ben sınıf mevcudunu nasıl bulurum? X ile yani sıra sayısıyla çarparım, eşittir yirmi dört derim değil mi? Bakın öğrenci sayısını verdi. Şimdi bunu aklınızda tutun arkadaşlar çünkü birazdan iş karışacak. İyi anlamanız için burada detaya girdim biraz. Şimdi bana diyor ki her sırada iki öğrenci az otursaydı diyor. O zaman ilk baştaki bir sıradaki öğrenci sayısından iki çıkarıyorum. Yani bir sıradaki öğrenci sayısını iki azaltmış oldum. Bu durumda diyor bir sıraya daha ihtiyaç duyulacaktı. Yani sıra sayısı x'ti. Ne oldu şimdi? X artı bir oldu değil mi? Bir sıra daha geldi. Peki sınıf mevcudu değişti mi? Hayır. Bakın bu sıra sayısı, bu da bir sıradaki öğrenci sayısı. E bir sıradaki öğrenci sayısıyla sıra sayısını çarparsam bana neyi verecek? Sınıf mevcudunu verecek arkadaşlar. Denklemimiz bu şekilde olacaktır. Şimdi bunu düzenleyelim. Şurada x ile eksi iki çarpı payı ekliyorum. yirmi dört eksi iki x bölü x çarpı x artı bir eşittir yirmi dört. Bakın yukarıyı iki parantezine alırsam, şu x'i de karşıya atarsam arkadaşlar iki parantezinde on iki eksi x olacak çarpı x artı bir eşittir yirmi dört x. iki ile yirmi dört sadeleşirse on iki eksi x çarpı x artı bir eşittir on iki x oldu. Şimdi burayı dağıtıyorum, düzenliyoruz. Eksi x çarpı x eksi x kare, eksi x çarpı bir eksi x, on iki çarpı x on iki x topla artı on bir x yaptı. on iki çarpı bir artı on iki yaptı eşittir on iki x. Bunların hepsini sağ tarafa atıp sola yazıyorum. Eksi x kare sağa geçince artı x kare olacak. on bir x eksi on bir x oldu. on ikiden çıkarırsam artı x kaldı. Eksi on iki eşittir sıfır. Burası dörde eksi üç. Burası da x x diye ayrıldı. Yani x artı dört çarpı x eksi üç oldu. Eşittir sıfır. Birinciden eksi dört geldi. İkinciden üç geldi. Tabi sıra sayısı negatif olamayacağına göre üçü alacağız. Demek ki sınıftaki sıra sayısı üçmüş arkadaşlar. Evet, böylelikle ikinci dereceden denklemler konusunda bir giriş yapmış olduk. Hem klasik anlamda hem de problem tarzında soruları gördük. Bundan sonraki videomuzda diskriminant ile denklemin köklerini bulmayı göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.